Merhaba, bugün sizlerle beraber Orta Çağ'da ticaret yolları konusunu göreceğiz. İlk olarak Kral Yolu'ndan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, Kral Yolu dediğimiz zaman Lidyalılar tarafından inşa edildiğini daha önceden belirtmiştik. Mal akışı doğu-batı yönlüdür. Arkadaşlar, Asya kıtasından başlar, kervanlarla Ege bölgesine mallar getirilir ve buradan da gemilerle Avrupa'ya gönderilir. İkincisi İpek Yolu. Arkadaşlar, İpek Yolu Çin'den başlamaktadır. Çin üzerinden Avrupa'ya ticaret gemileri ulaşmakta ve Orta Çağ'da ticaret kervanları şimdiki Çin'in Xi'an kentinden hareket ederek Özbekistan'ın Kaşgar kentine gelirler. Burada ikiye ayrılan yollardan ilkini izleyerek Afganistan ovalarından Hazar Denizi'ne, diğeri ile de Karakurum dağlarını aşarak İran üzerinden Anadolu'ya ulaşırlardı. Arkadaşlar, ismini İpek'ten almıştır. Türklerle Çinliler bu yola hakim olmak için mücadelede bulunmuşlardır. Hatta burada belirtebileceğimiz önemli bir nokta var. Arkadaşlar, Asya Hun Devleti'nde Metehan zamanında, yani devletin en parlak döneminin yaşandığı Metehan zamanında Türkler ve Çinliler arasında İpek Yolu üzerinde büyük mücadeleler yaşanmış. Çinliler korkudan Çin Seddi'ni inşa ettiklerini ifade edebiliriz. Arkadaşlar, Baharat Yolu. Baharat Yolu dediğimiz zaman Baharat Yolu Hindistan'dan başlar, Süveyş'te son bulur. Basra Körfezi'nden ve Kızıldeniz'den geçtiği bilinmektedir. Arkadaşlar, İskenderiye limanına gelen bu mallar İtalya şehir devletlerine, yani Ceneviz ve Venedik gibi şehir devletlerine bu ürünler gemilerle taşınmakta ve oradan da bütün Avrupa devletlerinde önemli ticaret kentlerine pazarlanmaktadır. Adını taşıdığı baharatlardan almaktadır. Kimyon, karabiber, pul biber gibi önemli baharatlardan almaktadır ismini. Bu yola hakim olmak için devletler çeşitli mücadelede bulunduğunu ifade edebiliriz. Arkadaşlar, işlediğimiz konu bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.